Selam çocuklar, hoş geldiniz. Bizi bilmeyenler varsa onlar da kanalımıza ve videomuza hoş geldi. Şöyle kısa bir tanıtım yapalım. Bu videonun içeriği neydi? Bu videonun içeriği premium hediyesiydi. Evet çocuklar, biliyorsunuz kanalımıza bol bol yorum atıp ve bizden bol bol kalp alan ne kazanıyordu? Premium kazanıyordu. Evet, bugün bunlardan ikincisine bizim sıkı bir takipçimiz olan Cavit'e veriyoruz. Biz de bugün bir takipçimizi daha mutlu etmenin sevincini yaşayacağız. Sizinle birlikte siz de buna şahit olacaksınız çocuklar. Birazdan, birazdan Cavit'in premiumunu alacağız çocuklar. Bu kanalda hediyeler var, bu kanalda premiumlar var, bu kanalda kodlar var, bu kanalda komik komik videolar var. Bu kanalda ne ararsanız var, yani yok yok. Tabii en sevdiğimiz videolar hediye verdiğimiz videolar değil mi? Cavit'le biraz turlayalım. Brookhaven Premium'dan biraz bahsetmiş olalım bilmeyenler için, ama bunu birçoğunuz ayrıcalığını biliyorsunuz. Yani premium ayrıcalığının ne olduğunu zaten size hissettiriyorlardır zannedersem. Çünkü ben de girdiğim zaman şahit oluyorum. Böyle aşağılar gibi konuşuyorlar. Biz de ne yaptık? Dedik ki çocuklara böyle bir güzellik yapalım. Bence çok da hoş oldu. Bu serilerin devamı gelsin. Tabii ki gelsin ama tabii bunun için destekleriniz de bizim için çok önemli. Yani siz bizimle olduğunuz sürece biz de sizinle her zaman her şeyi paylaşmaya varız. Gördüğünüz gibi premiumlu olunca bu güzel afilli arabalara da sahip olmuş oluyorsunuz. Premium ayrıcalıklarından bence en güzeli de bu araçlar. Yine premium ayrıcalıklarından biri olan bu helikopterlere de erişim sağlayabiliyorsunuz. Cavit de bu arada bizim eski karakterimiz <laughs> gibi giyinmiş. Çok da tatlı olmuş. Cavit de uzun zamandır bizim bir takipçimiz. Biliyorsunuz bundan önceki premium hediyemizde yine uzun zamandır bizi takip edip attığımız her videoya yorum atan ve kalp atan bir arkadaşımızdı. Hatırlayalım. Elanız'a vermiştik bir önceki premium hediyemizi. Çocuklar, bu iş biraz sabır gerektiriyor ama çok da zor değil. Ve bu helikopterleri de istediğiniz şekilde artık binmek sizin zevkinize ve keyfinize kalmış çocuklar. Son olarak şundan da bahsedelim çocuklar. Biliyorsunuz önceden tek bir araç çıkarıp tek bir araç kullanabiliyordunuz ama artık yeni bir özellik olmuş. Yeni bir güncelleme ile birlikte artık 3 tane aracı aynı anda çıkarabiliyorsunuz. Yani birine kendiniz binersiniz, birine kankanız biner, birine arkadaşınız biner. Artık o sizin tercihinize kalmış. Bu da güzel bir özellik olmuş çocuklar. Haydi bakalım Cavit'in hesabına şut.
Cavit'in hesabına giriş yaptık. Şimdi bu hesap tamamen benim kontrolüm altında çocuklar. Şimdi sessiz sakin bir yere, bizi kimsenin rahatsız etmeyeceği bir yere gidelim ve premiumumuzu alalım bakalım. Fıtı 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 fıtı. Evet, premiumumuzu almak için yerimizi aldık. Şimdi çocuklar geldik mi zurnanın zart dediği yere? Haydi bakalım. Şimdi küçük bir deneme yapalım bakalım. Cavit'e ev almaya çalışalım. Gördüğünüz gibi premiumlu evlere tıkladığımda hiçbir fonksiyonu yok bu tıklamanın. Yine aynı şekilde araçlara bakıyoruz. Araçlara da baktığımız zaman görüyorsunuz, tıklıyorum ama hiçbir şekilde bu aracı bana vermiyor. Alışveriş sepetimize tıklıyoruz. Premium logosunu gördünüz. İşte buna tıkladığımızda Cavit'i premiumuna kavuşturmuş olacağım çocuklar. Çok heyecanlıyız değil mi? Ben çok heyecanlıyım şu an, eminim Cavit de çok heyecanlıydı beklerken. Çocuklar alamadım diye üzülmeyin, biliyorsunuz bunun bir çekilişi yok, bunun bir kurası yok. Bize bol bol yorum yapıp kalp almanız yetiyor çocuklar. Bu kadar basit işte bu kanaldan premium kazanmak. Evet, tıklıyoruz ve artık Cavit de premium sahibi. Seni tekrar tebrik ediyorum Cavit. Güzel günlerde kullan, bizimle kalmaya devam et. Çünkü bundan sonra Game Pass hediyelerimiz başlayacak premiumlu olanlar için. Ama tabii premium vermeye devam edeceğiz. Bugün de premiumumuzu verdik. Şimdi aldığımız hediyeyi ispatlamak için Cavit'e premiumla bir ev alalım bakalım. Çınar'ın her zaman videolarda kullandığı evi seçelim. Tıklıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bu birinci ispatımız. İkinci olarak bir araç alalım bakalım. Az önce tıklayıp da açamadığımız aracı bakalım bize verecek mi? Mavi aracı tıklayalım. Evet. Ya çok güzel bir duygu değil mi? Çok güzel. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi işte bu kanaldan hediye kazanmak, bu kanaldan premium kazanmak bu kadar kolay işte. Sizleri de davet ediyoruz. Bizimle kalın, bizi takip edin çocuklar. Biz izleyenlerden de ricam küçük bir beğeni atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Çocuklar bir sonraki premium hediyemizde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.